Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Deceit oynayacağız arkadaşlar. Yanımda can dostum Kerem var. Merhaba Kerem.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Bugün ne yapacağız?
Allah bir oyun bulmuş. Oyun varmış bir dedik. Oynayak. Eksik kalmayalım kardeşimle.
Yargı dağıtalım ya.
Selamun aleyküm.
Bir de o oyunu öğrendiğimiz zaman hiçbir sıkıntı yok. Ben bilmiyorum şahsen oyunu.
Öğretiriz ya, ben varım.
Aydıncığım, mikrofonun var mı? Ve basarak varsa benimle konuşabilirsin tabii ki de.
Neydi?
Ne var ne yok.
Öyle bir şey olmuyor ama.
Şimdi bizim amacımız ne?
Aydıncık.
Söyle.
Sana.
Sen neredesin? Sen neredesin şu an?
Biliyorum ha, oyunu biliyorsun herhalde.
Şu anda yukarılardayım.
Alırız değil mi? Biraz kaçacak.
Kerem neredesin lan?
Bir tur dönüşmeye çalış.
Ulan ben bir yerlerde geziyorum da nerede gezdiğimi hiç bilmiyorum.
Ben de dolanıyorum.
Elektrik kesilik. Elektrik kesintisi diyor.
17 saniye var.
Aa, Umut körü görmedi. Geri zekalı. Aa.
Ölmesi gibi.
Niye mi? Görmedi lan. Aa, görmüş lan.
Kerem. Sessiz ol. Sen misin? Nasıl? Doğruyu söyle, hastalıklı.
Erol hazır. Ben nineyi öldüreceğim.
Yok lan valla ben.
Çengi. Gördüm
Zombi kalkıyor mu? Sandalyedeki.
Haberin olsun. Sen onu yere düşürebilir misin?
Hiçbir şey yok bende.
Hayır öyle değil ya. Silahla falan da olur.
Ha, var bende o.
Sen neredesin şu anda ben seni?
Çıkış açtılar. Gel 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 gel.
Bir öldüreyim dedim birine. Güzel.
Kerem neredesin lan?
Kardeş ben orta kapıdan girdim buraya.
Ben oğlum ya. Aa, Lisa öldü mü? Lisa niye öldü?
Bir yere çıkma yeri oldu. Oraya çıktım.
Oynadınız mı? Alo.
Sen ne yapıyorsun?
Lisa ne öldü?
Ben bilmiyorum ki nerede olduğumu bilsem. Yani girişin orada bir yerdeyim ben.
Başlayalım.
Burada telsiz gibi bir şey var o ne?
Her şeyi tüketmişsin mübarek.
Ben evet ben yine tamamladım neredeyse.
Ekranda telsiz gibi bir şey beliriyor o ne? Bak bir uğraşıyor.
Oh ne güzel tracker. Hepsinin yerini görüyorum. Kanların. Şuradan bir kan içeyim Allah rızası için.
Sen ne yapıyorsun şu anda?
Ben dönüşüyorum.
Rachel şu an tamam dönüş. Ben de bir dakika şurada 2 3 kan var, bunları da alayım dönüşeceğim.
O da çaktırma, bilerek adamlara söyledim ha. Farkında değiller.
Kapsül ne işe yarıyor?
Kapsül şeylere takıyorsun.
Bunları söyledim.
Ha, jeneratör.
Buldum da burada.
Düştüm. Çıkamadım.
Biri gitti.
Oğlum ben burada bir yerdeyim. Kıpramıyorum bir yere.
Lan neredesin Hans? Hans uşağım neredesin?
Kerem peşindeyiz, haberin olsun ha. Dikkat et.
Neredesin Hans uşağım, neredesin?
Tek ben mi kaldım lan?
Güzel gözlüm.
Yok. Aynen. Sen kaldın.
Yiyeyim seni. Nam nam nam. Nam.
Bu oyunu biz kazandık. Ha dur. Bir koş da görek ya.
Öldü falan olsa gözükmeyecek.
Vallahi bilemiyorum.
Buraya kıstım bekliyorum.
Kerem bulacağız seni.
Lan çık dışarıda öldürelim direkt.
Yerini söyle.
Çömdüm bekliyorum vallahi burada. Lan şu telsiz gibi bir şey var ya. İki tane adam kafası var.
Ya salacaksın mı artık? Kaybettin zaten.
Ya oğlum kaybettin zaten,
Bari öldürelim
Yok.
kaybettin.
ya.
Birisi almayacağım.
Neyse kazanmayacağız.
Niye salayım da?
Oğlum 2 saniyen kaldı, biz kazandık.
Kolay mı?
Şaka yapıyorum biraz. Sen kazandın, ben kaybettim. Arkana bak, arkana.
Bu kaldıraç ne işe yarıyor?
Arkana gel. Arkaya gel, arkaya. Buradayım bak. Bak bak. Bak lan. Heh. Gel. Masum musun söyle. Ona göre öldüreceğim. Evet.
Sen şey der misin şimdi?
He? Ben masumum. Eğer sen katilsen bir şey yapmam.
Sen.
Gel şunu al. Ya da ben alayım. Kullanabilirim dersen. Sen al. Pompalı.
Ne işe yaradığını bilmiyorum.
Pompalı.
Ne işe yaradığını bilmiyorum.
Tamam ben alayım o zaman.
Get al get al. Al.
Tamam. Gel birlikte takılak gel. Seni koruyacağız. Mecbur. Sen yenisin.
Aynen. Akif
Tıklasana şuna. E'ye tıkla, E'ye.
sadece astronotlar bunu yapabilir. Sen bassana.
Allah Allah. Allah Allah. Benim E tuşum bozuk.
Ya şey der deme de. Bak. Ben öldüm ha.
Ya ona gel.
Adam oldum.
Ona yani. Ona gelince benim tuş bu takılıyor yani, anlamıyorum. Gel. Bak.
Kanka.
Yaratık gelirse ben fotoğraf basıyorum, sen öldürüyorsun. Gel. Şimdi arkamdan gel. Koşa koşa gel. Oğlum şunlar aşağıdan takılıyor, inşallah bizi yaratık belirlemezler.
Neredesin?
Yukarı doğru çıktım.
Ben seni kaybettim. Ha gördüm.
Neymiş? Tuzak, hiçbir şey yaramaz. Şunu da alalım. Aşağı doğru inelim. Uuu, korkuttu beni lan. Sonuncuyu takmaya gidiyorum ben. Kapıya doğru yönel.
Topluyorum topluyorum.
Haydi bakayım.
Sen neredesin?
Ben buradayım.
Ha, gördüm.
Şöyle gidiyorum ben, yukarı doğru çıkıyorum. Oğlum bak sıkmaya kalkmayın. Delerim. Gel gel. Onlarla takılma, seni öldürmeye kalkışırlar şimdi. Gel. Bak yukarı bak. Lan.
Ha.
Allah'ım çocuk.
Oğlum haritayı bilmiyorum ne diyeyim.
<laughs> Haritaya ne? Sesi. Ne nerede?
Annem böyle bir şeydi.
Oğlum bu niye bizde takılıyor? Şşş, uzak dur. Aha başladık Kerem. O Alex'ten uzak dur. Seni takip ediyor oğlum bu çocuk.
Vallahi ben bir yere kaçtım bilmiyorum.
Dur bakalım, bir tane fuse taktık. Kerem neredesin lan? Kayboldum. Ha. Lan çocuk seni takip ediyor. Lan birisi dönüştü gibi. Dur bakayım. Aa dur dur dur, bulduk bulduk bulduk, tamam.
Ne beyaz?
Şerefsiz gel buraya. Sıkın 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 sıkın. Şerefsiz. Bu elimde pompalı varken benden kaçamazsın.
Hı? Bak hele, ben sana sıksam işliyor mu şimdi?
Ya işliyor tabi.
Ha.
Oo, oo korkuttu beni. Kerem burada. Eyvallah. Ulan kim sıkıyor bana? Ya aldı işte beni. Panzehir olan kaldırır.
Neredesin de sen? Ben seni göremiyorum.
Öldüm öldüm ben şu an. Fuse'ları toplayacaksın. İn aşağı in aşağı. Korkma ama yaratık var etrafta. Sık ona, tara işte. Ay.
Mermim yok.
Oğlum nasıl mermi yok, topla dedik o kadar. Kaç ondan kaç. Boş ver, seni yakalayacak.
Yok.
Lan kaç kaç. Oğlum vuramayacaksın işte, kaç. <laughs>
Allah. Allah.
Ya Kerem yemin ediyorum bari vur lan. Neyse.
Biz savaştan kaçmayız ha. Neyse öldük, sıkıntı yok.
Bugün yani bugünlük videomuzun da burada sonlandıralım isterseniz arkadaşlar. Bu tür videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bye.